Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Tantra'dan bahsedeceğim. Bir türlü bahsedemediğimiz başka bir video girdi biliyorsunuz araya. Ee, Tantra ile alakalı duymuş da olabilirsiniz, duymamış da olabilirsiniz. Duyanlarımız bir sürü yerden e, farklı farklı tanımlar duymuş olabilir. Çünkü YouTube'da ve Google'da çok farklı tanımlar var. Bunların bir tanesi de ben olayım istedim size. Ee, yaklaşık bir on on iki yıl önce ilk Tantra ile tanıştığımda şeyde Adana'daydım ve acaba insanlar nasıl karşılar, işte e, seansların içine e, Tantra'yı da alsam tanımından tutun hani e, nasıl e, bir anlatabilirim diye, seminerlere nasıl ekleyebilirim diye, ama oldu, yaptım. E, ve şu anda İstanbul'da da bir workshop'um var biliyorsunuz on yedi Haziran'da, ona da ekledim hatta Tantra'yı, ama ondan önce sizinle paylaşmak istedim kısa bir şekilde nedir ne değildir diye. E, Tantra kısaca özgürleşmek demek arkadaşlar. Yani e, biliyorsunuz cinsellikle alakalı o kadar çok günah e, konuşulamaz cümleleri var ki hani oradan e, şey baktığımızda, o taraftan baktığımızda özgürleşmek demek tanımını bile yaparken e, işte ne kadar etkili olacağını siz düşünün. Özgürleşmek yani e, şöyle söyleyeyim, şartlandırılmış zihnin özgürleşmesi demek bir noktada aslında. Yani ve vücutta olan cinsel enerjinin, yani o zihnin, şartlandırılmış zihnin vücutta olan cinsel enerjisinin açığa çıkması ve özgür bırakılması diye düşünün. Yani bu özgürleşmek ama öyle göründüğü gibi hani o cinsellik enerjisini özgür bırakmak göründüğü kadar kolay değil tabii ki. O yüzden de bununla ilgili çalışmalar ve tekniklerle, yöntemlerle işte sıkıştırılmış ve tahribata uğramış enerjiyi serbest bırakıyor Tantra. Yani e, nasıl anlatayım? Cinsellik, herhangi bir cinsellikle alakalı konuşurken bile herhangi bir yasak, ondan sonra engeller, ondan sonra e, ayıplama gibi insan zihninde, insan işte bünyesinde belirli tıkanmalar oluşuyor. Ne yazık ki yani özellikle çocukluğumuzdan itibaren. E, bu tıkanıklıklar, bu blokajlar mesela e, bu işte tahribatlara neden oluyor. Tabii ki bu bunlar hepsi. İşte tantra e, yöntemiyle e, kişiyi bu blokajlardan, bu tahribatlardan e, kurtarıyoruz tantrayla. E, cinsel tabii enerji demek hani e, Temelinde bir özgürleşme var ya, hani e, kurtarmak için özellikle hani bu tahribatlardan kurtarmak için bazı yöntemler gerekiyor dedik ya hani. E, bunun esas temelinde yaratıcılık var arkadaşlar. Cinselliğin temelinde, yani cinsel enerjiyi özgürleştirmenin temelinde yaratıcılık var. E, ve günümüzde ne yazık ki işte cinsellik kısıtlı olduğu için e, bu kısıtlı anılmalarla birlikte cinselliğe de direkt seks diyoruz biliyorsunuz. E, aslında seks değil arkadaşlar. Cinsellikte e, seks olarak sadece yüzde biri deniyor sekse cinselliğin içinde. Yani geri kalan yüzde doksan dokuzluk kısım yaratıcılıktır. Çok şey geldi değil mi? Yaratıcılık deyince. Çünkü hayatımızdaki esas önemli noktanın yaratıcılık olması. Ee, işte yaratıcılık dediğimiz kısım yüzde doksan dokuzluk. Ee, kimse bunu bilmiyor ama. Herkes bunun sekse işaret olduğunu düşünüyor. Yani e, cinsellik eşittir seks. İşte e, bu da şeye benziyor. Orgazm eşittir boşalma vesaire. Yani şey, şimdi on kişiden on kişiye sorsam sekizi orgazma boşalmanın aynı şey olduğunu söyler. Hatta cinsel ilişki esnasında işte vajinayla penisin buluşmasında mesela penisin çok büyük olması cinselliğin temelini oluşturur gibi saçma yargılar. Halbuki alakası yoktur cinsellikte büyüklük küçüklük kavramı. Onlara da gireceğiz konular geldiğinde zaten. Ama şu anda bugünlük tantraya devam edeyim. Yani yanılgılar ve yanlış bilgilerden girerek bu konuya hemen antiparantez eklemiş oldum. Asıl önemli olan cinsellikte yaratıcılığın olduğunu tantra söylüyor. Yani yüzde o doksan dokuz kısım, yüzde doksan dokuzluk kısım işte o yaratıcılık kısmı. Ee, seks ise çok çok önemsiz bir detaya giriyor. Yani yüzde birlik bir kısım giriyor. O bir yan ürün diyoruz biz ona sekse. Ee, yaratıcılık daha işte doksan dokuz verdiğimize göre daha önemli olduğunu görüyorsunuzdur. Ee, yaratıcılık işte ne kadar çok etkili cinsellikte siz düşünün. Peki ne değildir dediğimizde e, tantra. Arkadaşlar tantra bir masaj değil. İşte tantra e, cinsellikte bir sürü e, pozisyon anlamına gelmiyor. Ondan sonra romantik bir cinsellik değil. Ondan sonra işte e, hatta şey bile söyleniyor, Kama Sutra ya da işte buna benzer bir sürü teknik de değil. Orada da bir netleşelim. Yani e, Haz merkezli, işte fantazilerle birleştirilmiş bir haz merkezi de değil. Şimdi doğru kelimeler bulmaya çalışıyorum. O yüzden hani daha size açık olayım diye. Ee, Tantra işte seks pozisyonları dedik yani, böyle bir aşırı şeyler değil arkadaşlar. Yani kimi öğretilerde şey de var, kadim bilgilerde hani Tanrı'ya ulaşma, ondan sonra Nirvana denilen kısım işte Tanrı'ya ulaşma, göğe çıkma, farklı bir boyuta erme gibi de algılanabilir ki söyleniyor. O yüzden de Tantra'nın kendi içinde de ayrılmış şeyleri var tabii ki. Onları yavaş yavaş dönemsel olarak paylaşacağım. Ama e, doğru bildiğimiz bir sürü cinsellikte yanlış olduğunu da e, bu videolarımızla görmüş olacaksınız. E, ve yaratıcılık boyutu, Tantra'nın temelinin yaratıcılık boyutunu da bilin. Özgürleşme, cinsellikle alakalı işte e, zihnimizdeki o bastırılmış cinsellik enerjisinin dışarı çıktığında sizi ne kadar mutlu edip ne kadar hayata farklı bir bakış açısıyla yaklaşacağınızı da görmüş olacaksınız videolarımızdan sonra. Ee, ve detaylı şeyleri de konuşacağız zaten. Şimdi bu kadar bilgiyle başlasak kafi diye düşünüyorum. Yine devam edeceğiz zaten bu konuyla ilgili. Ve lütfen videoları sonuna kadar seyredin. Çünkü bazen gerçekten öyle cümleler en sonlara geliyor ki, çünkü ben aman aman şunu yazayım da işte bu da olsun demiyorum. Genelde doğaçlama gidiyorum. Sadece birkaç tane not alıyorum. Onun üzerinden doğaçlama olduğu için bazı cümleler belki en sonda duyacaksınız. O yüzden de sonuna kadar seyretmenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.